Birer melek verilmişti sanki her insana, dünyanın en ağır yükü atılmıştı onlara. Her daim çıkarsızca koştular yardıma. Annem, ödeyemem ben hakkını asla. Yüreğim yanarken ağlarım ben omzunda. Oğlum, ne oldu? Anlat, kim kıydı sana? Sesin titriyor sen bunları sordukça. Ağlamak çare değil annem, sen olmayınca. Çalışır mı insan hakkını alamayınca? Yapar mı elinden geleni çıkarsızca? Canını vermez kimse kimsenin uğruna. Karşılığı olmaksızın koşmaz yardıma. Bütün bunları yapan annedir aslında. Kadın bir çiçektir demiş Yüce Mevla. Kırmayın o çiçeği, sulayın daima. Hediye verilmiş kadın bütün insanlığa. Taşırız sırtımızda of demeden. Hakkın ödenmez anam harbiden. Seviyorum seni ben canı gönülden. Sakınırım seni kem gözlerden. Sabaha doğru hava kararır derdin. Şaha binerdi o zaman benim derdim. Dizlerinde uyuyup ninni dinlerdim. Sesinde huzur, mutluluk gizlerdin. Canım annem, sana canım feda. Benden önce almasın canını hüda. Sensiz yaşamak ağır gelir cana. Nefessiz kalırım nefesin olmayınca. Kelimeler cümleler yetmez anlatmaya. Cennet annenin ayakları altında. Gözlerim doldu yazarken bunları.